Başlayacak işte. Siz çekiyorsunuz, öbürleri bari çekmesin. Yani.
Hop hop. Hadi be.
Evet arkadaşlar, başlattım.
Yeni doğum etmiş.
Yeniden.
Bebesini görmeye gitti, bebeği salacak hastalığını.
Hop.
Bak düşmesin, düşerse çok kötü olur. Allah'tan düşmedi ha. Heh tamam.
Lan ne oldu öylesine?
Çöplükleri de yaptık. Kanka akşam oluyor.
Kanka.
Öyle o bebeği de çekti.
Ne yapıyorsun?
Benim oyunum bir bozuldu. Koyun falan yok mu ya?
Allah ben ne bilmiyorum koyun.
Aa, koyun buldum. Ben yatağımı yapacağım bu koyunu öldürünce.
Tanrım yapacağım. Umurumda değil gerçekten.
Tamam kanka, ben yatağımı yapacağım.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar botu sürmeyi şimdi öğrendim.
He, aynen aynen evet.
Şunu şöyle hop.
Tamamdır.
Annesi aldıydı yanına. Çocuğu bile ne şey yapmadı.
Hop.
Arkadaşlar bakın Eren burada, bakın görüyor musunuz?
İnsene. Hadi şöyle.
Ya. <coughs> Allah. Kapıları kapatıyordum.
Ha, depo mu yaptın?
Hayır, çöplük.
Ha, depo olsun burası. Burayı birazcık daha büyütelim bir şeyler.
Evet.
Yani korkulacak bir şey.
Kanka bana da yaptın mı?
Yatak mı?
Hı.
Kanka bir tane buldum.
No, kanka ben hemen gidip kanime yapayım o zaman.
Hadi yallah.
Allah belanı versin. Evet arkadaşlar. İlk önce avımıza sessizce yaklaşırken bir de bu şerefsiz reklam. Evet arkadaşlar geri geldik.
Zaten koymuyorlar ne yanına kimse.
Hmm, nasılım? <laughs> Evet.
Hmm.
Ne yapıyorsun lan?
Allah razı olsun sen düşünmeyin.
Arkadaşlar Eren'in ne yaptığını birisi bana açıklayabilir mi?
Ha, merdiven yap, burada kaldım.
Ya. <laughs>
Bir dakika.
Ağlayacağım ya.
Ben geldim.
Kıralım şuraları.
Kır lan. Merdiven yap. <laughs>
Kapat ya şuraları. Bir de banlamamla.
Şimdi ne yapacağız var ya.
Ne yapacağız?
Kanka. Yani buradaki meşalelerden şöyle alıyoruz.
Onlar ne yapacağız lan toplumumuza mı?
Hı hı.
Aa, kanka bak benim aklıma bir şey geldi.
Hı.
Parka giderken video çekelim.
Babaannem izin verecek. Evet, babaannem izin verecek değil mi?
Şaka şaka. Şaka şaka. E, bu arada şunu şöyle mi?
Kanka merdiven yap.
Ya kanka beni sen delirteceksin mi ya?
Merdiven yap.
Yapmıyorum lan.
Ya kanka yapsana. Bir tane merdiven yap. Ben, ben yaparım ya.
Kusura bakma hayır. Burası çöplük.
<laughs> Ya kanka hayır, orada bak yatacak yerimiz falan. Ya zaten ev çok küçük olduğu için yapamıyoruz bir şey.
Hmm, o zaman ee, merdiven yap sen.
Tamam. Evet arkadaşlar, reklam iyi yaşamınıza pardon.
<coughs> İyi yaşınızı alırım. Ay ay ay.
Ya ben senin reklamını...
Ya reklamını...
Want to have as many.
Evet arkadaşlar geri geldim. Eren'de. Kanka şimdi oraya e, şey yapacağız ya.
Arkadaşlar bu arada karşımın doğum günü oldu. Ona bir e, şey dersiniz ya.
Evet doğum günün kutlu olsun.
Aynen dersiniz.
Bu arada benim burada saçım düzelmiş.
Saçın düzelmiş.
Ya kanka öldüm lan, öldüm şerefsiz. Kanka şimdi.
Hayır, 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 hayır.
Kanka öldüm öldüm şerefsizlerim.
Vurma.
Dur. Nereye koysam?
Hayır. Kanka bak şuraya vur. Bak şuraya var.
Buraya. Şuraya mı koyayım?
Evet. Aferin.
Tamam. Kanka ben aşağı iniyorum. Hakkını helal et.
Hayır.
Bay bay. <laughs>
Ha dur merdiven yapıyorum.
Ben ben de uyuyorum.
Benim yatağımda uyuyor şerefsiz.
Merdiven yap. Şaka şaka. Hop hop hop.
Merdiven nasıl yapılıyordu?
Bilmem.
Bilmem mi? Zor günlerinde.
Şarkının sesine sıçayım.
Ne diyorsun lan?
Uuu.
Ya reklam girdi.
Aa. Kanka bir dakika.
Deri veri ah, sana hadi ah. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Müzik kutusu için ne lazım?
O.
Bunlar lazım.
Merdiven yapıyorum ben.
Lazım. Bunların hepsi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merdiven yapıyorduk ve kuzeye reklam giriyor.
Bakın bunların hepsi boş.
Şaşırdık mı şaşırmadık. Hemen dolduruyoruz.
Evet şaşırmadık. Evet arkadaşlar geldim.
Aynen ben de geldim. Sabah oldu mu?
Bokum da gel.
Dur ben yatayım da sabah olsun. Hayır. Neden yaptım ben bunu? Ya şuraları kırsana, ben de merdiven yapıyorum ya zaten.
Canavar olmuşum. Umurumda değil.
Ya kır bak merdiven yapıyorum.
Nereleri kırayım?
Şey görürsün. Bak ha, kırmışsın. Şöyle.
Arkadaşlar ses gelmiyor olabilir. Ben de neden olduğunu hiç bilmiyorum.
Neden?
Nedenini sorma. Çok kakacı bir şey sor. Allah belanı.
<laughs> Ne oldu lan öyle? Pardon.
Ya kardeşim ayıp değil bak. Küt küt küt. Ya Eren öldüm.
<laughs> Canım.
Ben gidip birazcık koyun avlayacağım. İlk önce avımıza sessizce yaklaşacağız.
Arkadaşlar Kuzey'e kışkırtma videosu oldu lan bu bildiğin.
Bana sırtını arıyor.
<laughs>
Koyun nerede? Koyun koyuna koyun. Ha!
Neyse kanka bu video bu kadar olsun ya.
Evet arkadaşlar, çünkü gerçekten de baya baya ilerledik.
Gel yanıma gel.
Tamam. Video kapanışı yapacağız.
Evet. Bekle ayarlardan kendimi düzelteyim.
Arkadaşlar bu arada bugün ben gidebilirim Eren'le.
<laughs> Lan ne oldu? Ya video kapanışında reklam giriyor. Bir dakika arkadaşlar. Ya video kapanışında reklam geliyor ya.
Ya bana da girdi.
<laughs> Tüküreceğim.
Ha, böyle yapılıyordu.
Bir tane gel. Ya neden ya? Sen gidiyorsun neden?
Bilmem ki, hayır diyor.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Evet arkadaşlar, bir videoda bu kadar da eğer daha fazla video istiyorsanız kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.
Evet, abone olup da like atmayı unutmayın ve bay bay.
Tamam kanka. Kanka bir videoda